Merhaba, az önce oyuna girdim ve dükkana giriyorum şu an. Burada gördüğünüz üzere ödülümüz hiper şarjı. Hayatımda ilk defa açıyorum, o yüzden çok ne, ne, ne bileyim işte heyecanlıyım. Gayet heyecanlıyım Allah'ım. Hadi bir hadi bir güzel bir şey ver. Hadi bir hiper şarj ver. Bu ne? Ya. Bırak hiper şarjı iyidir. Tamam. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, şey ne oldu? Tamam, bunu verdim verdi. Ama benim ben yanıyor. Arıza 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 arıza. E, abi bunu niye vermiyorsunuz? He? Bu alttakini niye vermiyorsunuz? He? Peki aç lan. Hadi bak lan bu. Alttakini niye vermiyorsunuz?
There's a new box, the dead box, and you can get it for free.
Hile hocam. Hile hocam bu hile. Arkadaşlar hiç sorun değil. Ee, e, bari benim on seviyelik Edgar'ımı şarjı gelseydi çok isterdim. Hmm. Bu ne? on iki maç kazan küçük bak senin olsun. Hmm. Hmm. Nam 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 nam. Neyse. Bir yer gireceğim. Ama nerede girsem diyorum. Maden arabasına gir. Arada maden arabası diyorum hocam. Maden arabası hepsi en iyisidir hocam. Arkadaşlar gerçekten Brawl Stars çıktı. Bayağı bir sevindim ama yani sıkıntı işte. Edgar'a gelseydi daha çok sevinirdim aslında. Ama işte her şey biraz saçma. Neden eklemiş ki? Anlamıyorum. Sen oraya o tarafa git Piper sen. Tamam. Ben de bunları bir yere koyayım. Omme omme. Kalk hazırlan. Ya öldüm ben biraz Mortis boş. E daha yeni Mortis. Arkadaşlar bu uzun zamandır video attığımda ben de farkındayım. Hem de bu Brawl Stars videosu bugün de bir video çekemedim. İşte yani öyle bir şey aklıma geldi. Çıkın oğlum ben orası bir daha buraya girdiğinizi görmeyeyim. Sen yükselt Piper. Piper sen yükselt. Ya benim kilim de o bir kere.
Uy çok iyiydi, çok iyiydi, tamam. Tamam iyiydi. Kazandık diyelim. Akşam. Bundan bir karakter çıksın. Aa, bak bundan efsanevi çıksın. Adım Ali Fırat değil. Hadi bir karakter alalım. Dayı ben senin verim. Oğlum ben de efsanevi çıkarsın. Hadi efsanevi çıksın lan, adım Ali Fırat değil. Efsanevi çıksın oğlum, çıkamaz, imkansız değil. Bugüne kadar bir tane efsanevi çıkmadı. Şimdi bu, bu videoda çıksın. Yemin ederim kanalımın şifresini satıyorum. Satıyorum kanalı. Kanalı satıyorum. Hatta hesabı da veriyorum. Bu videoda bir tane efsanevi çıkaralım. Hesabı veriyorum, hesabı. Bak, hesabı veriyorum. Ben hızlılığını biliyorum hocam ben bu iş. Koş oradan, ben, ben böyle bir aksara bas. Bak şimdi rakip buraya gelmesine izin vermeyeceksin işte bu. Öyle. Uy! Ne yaptı? Bir de bizimki de vuruyor hocam. Melu. Ah bu sefer yakaladı. Bir şey olmaz, iyi gidiyoruz, iyi. Tamam. altmış altıdayız. On, on salaklar. Bir de kendilerine yöneliyorlar. Siz saldırmayın. Biz burada ben ben korumaya geçiyorum hocam. Ayıp oldu ya. Geç yerine. Yok sen burada bekle iki saniye ya. Dayanırsın değil mi? Tamam. Tamam kazandık kazandık. Tamam kazandık la. Bir şey olmaz, kazandık, bitti. Eyvah. Ben bu şu elbise arkadaşlar falan yapmak bayılıyorum. Bayılıyorum. Şöyle bak, ben maden arabasında çok iyi olduğu için bayağı bir kupa kasarım ben burada ya. Neden? Yıllardır neden hiç aklıma gelmedi, hiç beynim ağrıyor benim işte. Neyse bu videomuzda kaç dakika, kaçıncı dakika? O dört tam iyidir, dört iyidir. Aha. Ne yapacağız? Bir şey olan bize de iyi var da karşı takımda Brock var, Brock. Şimdi Brock bizi mahvet. İş bizde. Bizde hocam. Abi ben burada yükseltiyor, ayağım yükseltiyor. Vamos, vamos, vamos. Aa! Uy, bizimki mahvediyor. Kral. Tamam. Bir tane adamdır ha. Dikkat et. Ya ben bu Frank'im yerim yerim. Geldim oğlum ne olur. Tane. Bir şey olmaz, öldüm ben. Bir şey olmaz ama ileride değil. Öndeyim de bayağı bir öndeyiz. Orayı bitir lan. Oğlum ben sana yerine ya. Hayır bunu da, bunda da el yok zaten. Eli yok bu çocuğun. Koş oraya lan. Ay.
Malu. Öldük oğlum. Oğlum oraya gidin. Benim adım korkma. Hadi. Aha işte adamın dibi. Adamsınız. Adamsınız. Tamam. Çok iyi. Hadi bak bu video için efsane bir çıksın. Satıyorum. Efsane çıksın. Bak Ali Fırat değil. Ya çıkma zaten bu günlerde bana hiç efsane bir çıkacağı yok zaten. Bu günlerde hiç çıkar çıkaramıyorum aslında. Hadi bir daha kabağım alayım işte. Bu da benim işime yarar işte. Aa, dur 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 dur. İhmal ettiğimin farkındayım arkadaşlar. İhmal ettiğimin ben de farkındayım arkadaşlar. Hemen başladık elimize. İlk giden ben oldum hocam. Hocam öndeyiz. Öndeyiz evet öndeyiz. Ha öndeyiz iyi. Öndeyiz. Şunu bir kenara alayım. Nereye alacağım? Ha tam burada iyidir. Uuu bıraktım ya az önce. Olmaz bu. Hayır. Bak işte bak bu Mortis'in ayarları çok kötü oldu bu. Uy tek attı. Çok iyi tamam iyi. Onda tarafı da çok iyi gittim de. Abo sen mahvettin.
I bring you the gift of darkness.
Abi ben yardıma geliyor. Abi yardıma geliyor. Ya oğlum siz bizi öyle bekleyerek yarabileceğinizi sanıyorsanız, şimdi bayağı bir yaralıyorsunuz. Salak beyefendi sen oraya git. Yoksa bok yeriz. Adamın dibisiniz. Çok iyi.
Have much fear, Mortis is here.
Uzak duralım. Sen buradan geçeme. Niyeymiş? E, eyvah. Bu arada kazandık. Efsanevi çıksın adım Ali Fırat'ı. Hatta gizemli çıksın adım Ali Fırat'ı. Gizemden bir şey çıkmasa bundan nasıl? Bu ne alaka? Bir şey olmaz ama bak Mortis'e gayet iyi oynadı, oynuyormuşum. Farkında değilmişim aslında. Şimdi öyle bir şeyler yükseltsek, fikri yükseltmem hocam gazı boştur. Yani tarı ee, yani bir iki saat hocam.
Param yok. Hmm. Ben maden arabasına gayet iyi oynuyorum hocam. Ha burada gelenlere sesleniyorum. Üzülmeyin. <laughs> Bam. Bir defa başla. Arkadaşlar ben neredeyim?
I bring you the gift of darkness.
Uy, uçtuk oğlum, uçtum. Arkadaşlar ben yine şu tarafa almak zorundayım çünkü göremiyorum önümü. Sonra oynayamıyorum. Kötü oynuyorum be. Uy. Aha işte.
I'm fortified.
Ama uy geliyordu, geliyordu, geliyordu ha.
Slice and dice.
Abi siz gebertme işi. Ben burada. Zaten abi sen burada dur. Sen burada dur abi.
Let's see what's buzzing.
Abi göremiyor. Ayağım göremiyor. Niye ayağım göremiyor? Ekran git. Abi sen öldürürsün. Abi ben. Abi o kili ben çalmak istiyorum. İyi vay. İyi vay. Abi gelen alıyor. Abi gelen gitmiyor. Bay bay. Gayet iyi ilerlediğimiz ben de farkındayım ama niye çok iyi ilerliyoruz? Böyle görevlerimizi tamamladık ama bir bok çıkmayacağının farkındayım. Bir şey olmaz. İyidir. İyi ilerliyorum ama bugün bayağı bir görev yapmak gerek şimdi. Tamam şu an sekiz yüzdeyim, bir artık görev gelmiş mi yeni görev? Şimdi voleybol savaşı bitmesinde mi? Ya ama ben voleybol savaşı da yapmak istemiyorum. Yani şurada bir görev bas bas. Uy, var ya şimdi bak lacivertte boyadım hocam. Bak bazı en hızlı ilerleyen kişi baz oluyor. Çünkü bir tane aksesuar basıyorsun bam uçuyorsun. Hadi bakalım ilk valla ilk gidiş benden inşallah da şeyde doğru.
Everyone drowns when I'm around. I can't. Teamwork for the win.
Ben şunlara bir gidelim arkadaşlar.
Yeah, go first.
Sonra da bekle. Angelo bekle sana orada.
I dive, people don't survive. Diving dynamite. I can't even.
Ben sana ultimi dolduruyor. Evet sen de ultimi dolduruyor. Oğlum yenildik bu sefer ha. Bak şu an ağzımı açtım. Yenildik. Abi ben şimdi ikinizi bir arada yakalamadım.
Some drama, please.
Hocam salak mısın? Angelo neden orada duruyorsun? Bu Angelo salaktır ha. Allah çarpsın bu Angelo salaktır.
Everyone drowns when I'm around.
Şimdi anamı laboratuvarda boyamadım mı? Oho, yetişene kadar bunlara. Üç yıl geçmez. Arkadaşlar öyle ölebilirim. Öyle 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 öyle. Öyle öyle. Abi ben saldırmaya kaçıyor.
Some drama, please.
Abi alırsın, alırsın salak. Yemin ederim ki salak.
Certified and ready for destruction.
İyi, iyi gidiyoruz da yenildik. İyi öldürüyoruz ama geri geri geliyorlar, mahvediyorlar.
Everything.
Bir de bizi hep, hep canımız azken yakalıyor şerefsizler. Oğlum ben niye orada durdum lan? Bir şey olmaz, bir şey olmaz, yine bir şey. Bir yenilmekten bir zarar gelmez diye düşünüyorum.
Destruction begin.
Abi o zaman göreve bak.
Rampage and rescue.
Şimdi görevi kontrol et iki saniye. Hocam ne diyor burada? E şimdi eş boşluk böl yani e işte. Bazla neye? Baz en iyi neydi iş görüyor aslında. O efsane adımı değiştiriyor. Bir de ha bak çok ha çok aa çok güzel. Olursa evet arkadaşlar, gayet güzel bir videodu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.